Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ashab-ı Kehf mağarasını ziyaret edeceğiz. Şu an oraya doğru geçiyoruz. Bu mağara Mersin'in Tarsus ilçesine 14 kilometre uzaklıkta olan Dedeler Köyü'nde yer alıyor. Hristiyan ve Müslümanlarca burası kutsal bir yer olarak kabul ediliyormuş. Bu mağara Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinden de bahsediliyor. Ashab-ı Kehf'in bulunduğu yer konusunda tam bir netlik yoktur. Ama İslam alimleri Ashab-ı Kehf'in yoğunlukla burada olduğunu kabul ediyorlar. Ashab-ı Kehf mağarasının yanında Sultan Abdülaziz tarafından yapılan bir cami bulunmaktadır. Mağaraya merdivenlerle inilebiliyor. Ayrıca bu mağaranın 3 tane de tüneli bulunmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bugün Tarsus Mersin arasında bir mağara, Ashab-ı Kehf mağarasındayız. Bugün size tarihçesini anlatacağım. Bir kral varmış. Bu kral Müslüman olan herkesi öldürüyormuş. Ve birkaç Müslüman topluluğu olan arkadaşlar ise bu kraldan demişler ki ya biz bu şehrimizden vazgeçeceğiz ya da ölmeyi göze alacağız demişler. Şehri terk etmeye karar vermişler ve çobana sormuşlar nereye gidebiliriz diye. Çoban da demiş ki ben bir yer biliyorum, bir mağara. Onu hayatta bulamazlar. Sonra yola çıkmaya başlamışlar ve bu Ashab-ı Kehf mağarasına gelmişler. Ateş yakmışlar. Çok yorgun olduğu için de uyumuşlar. Ama köpek mağaranın başında bekliyormuş. Sonra o da uyumuş ama önceden çoban demiş ki Allah'ım bize rahmet gönder demiş. 3 asır uyumuşlar. Bu da 3 mucizeymiş. Biri kulakların perde inmesi, 2 güneşin onları rahatsız etmeyeceği şekilde, üçüncüsü ise onları 3 asır boyu uyutmasıymış. Tabii bu süreçte 3 asıra kadar bir sürü yerler değişmiş ve saçları, tırnakları, sakalları uzamış. Yani görseniz onlardan korkarsınız herhalde. Köpek de aynı şekilde ama onun pençeleri uzamıştır herhalde. Sakalı da yok.
Şimdi bunlar 3 asır sonra uyanıyorlar. Şu yerde galiba. Sonra her insan uyandığındaki gibi acıkıyorlar. Demişler biz ne kadar da güzel uyuduk ya demişler. Ne kadar uyuduk acaba biz? Saçlarımız, tırnaklarımız, sakallarımız uzamış. Onlar da herhalde bir gündür diye düşünmüşler. Tahmin yürütürken hadi birini yemek almaya gönderelim demişler ve tereddüt etmişler. Sonra çobanı bulmuşlar. Çoban mağaranın ağzına gelip durmuş ve oradan kısa bir namaz kılmış. Sonra köpeğini alıp şehre doğru yola çıkmış. Ama şehirde bir tersliklik varmış. Oradaki saraylar harabe olmuş. Hayvanların otlattığı yerde ise yeni saraylar yapılmış. Pazar başka bir yere gitmiş. Sonra herhalde bir günde nasıl böyle bir şey oldu diye düşünerek pazara doğru gitmiş. Pazarda her zamanki gibi her gün gittiği yere gitmiş ve oradan yemek almış. Oraya para vermiş ve adam da şaşırmış. Bu üç asırı önceki para bunu nereden bulmuş demiş. Çoban kaçmak istemiş ama tüm köy halkı onun etrafına bir daire çizmiş. Oradan geçen askerler ise burada ne oluyor demiş ve oraya gitmiş. Sonra o çobanı kralın yanına götürmüşler. Kral demiş ki yoksa siz 3 asır uyuyan Müslüman arkadaş mısınız demiş. Çoban demiş ki biz zalim bir kral vardı. Tüm Müslümanları öldürüyormuş. Biz de ondan kaçmak için bir mağaraya sığındık demiş. Oradaki kral da zaten biz bir Müslüman topluluğuz. Niye o kraldan kaçıyorsunuz ki demiş. Köylü de her şey kafasına oturmuş ama çok şaşırmış. Sonra kral demiş ki yoksa siz 3 asır uyuyan genç Müslümanlar mısınız demiş. Sonra demiş ki kral hemen beni arkadaşların olduğu yere götür demiş ve oraya gitmişler. Ve orada demiş ki arkadaşları, kral demiş ki onlara sizin olduğunuz yere bir cami yaptıracağım demiş.
Evet arkadaşlar, bugün size Ashab-ı Kehf'i anlatırken birçok kaynaktan yararlandım. Araştırırken dikkatimi çeken şöyle bir nokta oldu. Bu yediği inanan gençle köpekleri mağaraya dönmüşler. Mağaraya gelen insanlar ne yedi inanan genci ne de köpeklerini göremiyorlar. Bir güvercin ve 7 tane yumurtasını görüyorlar ve sır oluyorlar.
Evet, şimdi arkadaşlar ben size Ashab-ı Kehf'i anlattım. Başka bir zaman, başka bir gezide hoşça kalın, kendinize iyi bakın.